ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. Evet, bugün işe gittim arkadaşlar. Dışarıdaydım. O yüzden çok fazla Borsa İstanbul'u takip edemedim. Dünkü video üzerinden konuşacağız. Ben çalışırken bazı arkadaşlar Instagram'dan abi 8400'ü kırdık falan diye mesaj atmışlar. Dünkü videoda biliyorsunuz yarın 8400'ü kırabileceğimizi düşünüyorum ben arkadaşlar demiştim. Onun sevincini paylaşan arkadaşlar vardı Instagram'dan mesaj olarak. Arkadaşlar kanalımızı beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim like atan arkadaşlara. Evet, şimdi burada arkadaşlar Borsa İstanbul'u ilk önce konuşacağız. Sonra Cante ve Kale Seramik hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bu arada Tarkim bugün tavan bozdu fakat 15. kez tavana dayadı yine kendini. 15. tavanı da yapmayı başardı arkadaşlar. Reeder Teknoloji tavanı bozmasına rağmen 8. tavanını tamamladı. Yani tavan bozmasına rağmen tavana dayayarak kendini gidiyor. Onu da biliyorsunuz 20 tavan beklediğimi söylemiştim. Ama hala <laughs> iddiam devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi burada baktığımızda şurada 8138'e aşağı kırmamaktı bizim hedefimiz. Aslında benim öncelikle hedefim buydu arkadaşlar. Fakat dün Borsa İstanbul'da herhangi bir olumsuz haber akışına maruz kalmadığı için yukarı yönlü hareket edebileceğini düşündüğümü ve eski zirvemiz olan 8400'ü yarın yukarı kırabilir arkadaşlar. Kırmayı bekliyorum demiştim. Bugün <laughs> mesajlardan da anladım. Ben çalışırken arkadaşlar mesaj atmışlar. Sevinçlerini paylaşmak için abi 8400'ü kırdık yukarı diye. Şimdi ve yani hiç de fena değil yani 2-3 tane bar da atmışız yukarıya doğru bağımsız olarak, bu tamamen burayı kırdığımızı gösteriyor arkadaşlar. Bundan sonraki hedefimiz 8800 olacak yukarıda. Eğer yarın burada kalmayı başarabilirsek arkadaşlar. Yani 8400'ün üzerinde kalmayı başarırsak yarın hedefimiz 8800 olacak. Bu Borsa İstanbul'a yani tahtalara olumlu olarak yansıyacağını söylemiştim. Benim için gerçekten bugün güzel bir gündü. Yani benim 11 tane şeyim vardı, kağıdım vardı. İşte 3 tanesi aşağı hareket etmiş bir tık. Diğerleri hepsi yukarı doğru hareket ettiği için bayağı karlı bir gün oldu benim için gerçekten. Umarım hepiniz için öyle olmuştur. Şimdi arkadaşlar Buradaki ritmik hareketlere bakarak şey yapıyorduk biz. Size söylemiştim yani ritmik hareketlerine çok kafayı taktım diye söylemiştim. Önceki haftalarda biliyorsunuz pazartesi günleri aşağı çakıla çakıla geliyorduk her pazartesi ama geçtiğimiz pazartesi Merkez Bankası kararının etkisi mi bu? Pazartesi günü yukarı doğru yürümüştük ve Merkez Bankası kararı pozitif fiyatlandı. O yüzden yarın pazartesi günü yukarı yürüyebiliriz arkadaşlar diye konuşmuştuk. Yukarı doğru yürüdü nitekim, fakat ben oradaki ritmik hareketlerimize göre ondan önceki iki hafta pazartesi biz çakılmıştık. Yani o gün yukarı yürümeyi hani Merkez Bankası'nın fiyatlamasına bağlaştırdım. Fakat bir de ritmik hareketleri takip ettiğimi söylemiştim. Yani çakılarak gittik. Acaba ritmik hareketler hani böyle bir ay, bir buçuk ay sonra falan kendini güncelleyip yeni hareketler yapıyor demiştim. Güncelleme oldu da mı acaba şey yaptı? Bunu bu pazartesi göreceğiz demiştim. Yani dün yarın göreceğiz arkadaşlar demiştim. Piyasada da herhangi bir olumsuz haber olmadığı için yarın yukarı süreceğini bekliyorum Borsa İstanbul'un. Yani zirveyi tazeleyeceğiz, kıracağımızı düşünüyorum demiştim. Bugün kırdık ve geçen pazartesilerin çakılarak indiğimiz pazartesi haftalarının da şeyini kırmış olduk. Demek ki burada bir Borsa İstanbul'un ritmik hareketlerinin de değişmiş olma ihtimali var. O yüzden Perşembe ve Cuma gününe dikkatimizi çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ritmik hareketler tersine döndüğü zaman biz genelde Perşembe ve Cuma günü yükseliş bekliyorduk. Hatta ben Perşembe Cuma yükseleceğiz falan dediğimde ne biliyorsun sen pazartesi gününden Perşembe Cuma'yı konuşuyorsun falan diye tepkiler aldığımızda gerçekten Perşembe ve Cuma günleri yükselişe geçmiştik ve bu ritmik hareketlerin şu an değişmiş olma ihtimali üzerine bizim <laughs> Perşembe ve Cuma gününe dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer güncelleme olduysa muhtemel bir ihtimal yarın Borsa İstanbul 4 yani zirvesinin altına geri düşmeyecektir arkadaşlar. Bu da diğer kağıtlara pozitif olarak yansıyacaktır. Şimdi dün de mesela yarın 8400 zirveyi kırmayı bekliyorum arkadaşlar dedim ama kağıtlara da pozitif. Birçok kağıda pozitif yansıdı bu ama <laughs> maalesef çok talihsizdir ki Cante ve Kale Seramik'e o kadar da yansıma olmadı. Hatta Kale Seramik bir miktar geri çekilme yaptı. Şimdi onların üzerinde de konuşacağız. Ama dediğim gibi bu hareket yarın devam ederse, yani yarın da 8400'ün üzerinde kalmaya sürdürürse yeni hedef çizgisini şuraya çektim zaten arkadaşlar. 8800 yeni hedefimiz bu arada.
Yarın şey yaparsa, yukarıda kalmayı başarırsa böyle haftalık ritmik hareketini de güncellemiş olduğunu anlayacağız arkadaşlar. O zaman da Perşembe ve Cuma günlerine dikkatimizi yoğunlaştıracağız. Çünkü tam tersi hareketler olabilir. Yani olumlu olumlu giderken Perşembe ve Cuma günü olumsuz hareket çekebilir bize arkadaşlar. Evet, şimdi buradaki şeyimizi konuştuktan sonra, yani burada zaten yükseleceğini düşündüğümü söylemiştim. Aynen anlattığım gibi de olmuş arkadaşlar. Ne kadar benim haberim olmasa da, çalışıyor olsam da arkadaşlar da müjdelediler. <laughs> Yani sevinçlerini paylaşan arkadaşlar olmuş Instagram'dan mesaj atarak. Evet, şimdi Cante'ye geçelim. Şuradan Cante şurada arkadaşlar. Cante 0.4 kuruşluk bir yükseliş göstermiş arkadaşlar bugün. Yani varla yok arası, dünkü şeyinde de bunu aynı bu şekilde konuşmuştuk. Varla yok arasında bir hareket yapmıştı demiştim. Ama dünkü konuşmamızda dedim ki şu 22.20 ile 20.72 arasındaki kanal var ya, bu kanalın arasında kalmamız benim için değerli demiştim arkadaşlar. Çünkü bunun altına kırdığı zaman aşağıda gap boşlukları var. Oraya yürüyebilir diye korkuyorum dedim. Yani bu kanalın içerisinde kalmak benim için pozitif olarak bakıyorum ben yani. Buradan aşağı kırmayalım diye. Dün varla yok arasında bir hareketi vardı. Bugün de yine 0.4 yine yok hükmünde bir yükseliş, yani 4 kuruşluk bir şey yapmış. Hedefimiz hala yukarıda 22.20 seviyesi arkadaşlar. Burayı yukarı kırarsak eğer kendimize yukarıda yeni hedef belirleyeceğiz. Eğer Borsa İstanbul'da 8400'ün üzerinde kalmayı başarırsa yarın, ki muhtemelen öyle düşünüyorum. Bizim şu yukarıdaki ilk hedefimiz burası. Buraya doğru yürüyeceğini düşünüyorum şeyin, Cante'nin de. Ama Borsa İstanbul yukarı doğru pozitif olarak hareket yapmazsa 20-72, yani 20-72 ile şu 22-20'nin arasında kalalım. Benim için olumlu, pozitif arkadaşlar. Yani bunun altına kırmayalım. Arasında kalalım. Borsa İstanbul pozitif yürürse yukarı, biz de buradan 22-20'nin üzerine doğru kırmaya çalışacağız. Buradaki direnç bizim için bu 22-20. Bu direnci kırmayı deneyeceğiz. Ama benim için sorarsanız fikrimi şu anda ben pozitifim. Yani şu kanalın içinde kalmak benim için olumlu arkadaşlar. Pozitif. Aşağı kırmasın.
20.72'den yeter benim için. Borsa İstanbul'da dediğim gibi eğer yukarı doğru hareket alırsa tahtalara da yansıyacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Kale Seramiğe geçelim. Geldi gözümüzün çırası. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir çanak çizmiştim ben. Çanak formasyonu yapabiliriz diye. Hala geçerli yani. Kale Seramik burada küçük ritmik hareketlerle size daha önce de söylemiştim. Yani şuradaki barların uzunluğuna bakar mısınız? Hareketlere falan. Hareketlenmeler. Bu uzun uzun barlar arkadaşlar böyle şeylerin tahtacıların bireysel olarak kendi hareketleri yukarı sürüyor adam, alım yaparak şey yapıyor falan ama buradaki hareketlerin çok küçük olduğunu ve sanki böyle yapay zekanın hareketleri, hani boşluk doldurmaya inmek için yapay zekanın hareketleri olduğunu düşündüğümü söylemiştim. Hala geçerli. Bütün birçok kağıt böyle bugün yukarı doğru Borsa İstanbul'un rüzgarına kapılıp yukarı doğru hareket ederken gerçekten Kale Seramik'in şu hareketi <laughs> hiç olmadı, hiç yakışmadı. Koskoca bir marka ağırlığı var ya Kale Seramik'in. Şu hareket hiç yakışmadı arkadaşlar. Ama dediğim gibi Borsa İstanbul yarın 8400 seviyesini kırdık. Eğer onun üzerinde kalmayı yarın başarırsa arkadaşlar tahtalarda Kale Seramik de etkilenecektir yani bundan. Çok da şey yapmanıza gerek yok. Nedir o? Tedirgin olmanıza gerek yok arkadaşlar. Buralar benim için şey yani ha. Güzel fiyatlar. Benim fiyatlandığım şey çok aşağıdan. Ben hala Kale Seramik'te bayağı karlıyım yani. O yüzden hiç oralı <laughs> olmuyorum ama bazı arkadaşlar yukarıdan fiyatlanan arkadaşlar morali bozuluyor tabi. Ama birçok videoda konuştuğumuz gibi arkadaşlar Kale Seramik gerçekten marka ağırlığıyla şeyiyle falan şirket çok güçlü. Yani bu tahta buralarda kalmayacaktır kesinlikle. Yukarı doğru hareket alacağını bekliyoruz. Bu yürüyecek yani yukarı ama nereden yürüyecek? İnşallah şuradaki çizdiğim çanak formasyonunu takip eder de biz de şey yaparız yani. 106 hedefimiz şurada, benim hedefim 106, 106'nın üstüne kırmak istiyordum. Fakat dediğim gibi şuradaki boşluk doldurmuş olduk burayı. Buralardan bir yerden geri yukarıya dönebilir arkadaşlar. Yarın borsanın hareketini, yani Borsa İstanbul'un hareketi çok önemli. Eğer pozitifte yine yükselmeye devam ederse kağıtların birçoğuna yansıyacaktır arkadaşlar. Aslında bugün birçoğuna yansıdı yani. Ben gayet keyfim yerinde. Hani 11 tane tahta da kağıdım var. Sadece 2 tanesi eksi. Diğerlerinin hepsi artı da pozitifti yani. O yüzden benim için gayet verimli, güzel bir gündü arkadaşlar.
Ama dediğim gibi sade Kale Seramik üzerine oyun oynayan arkadaşlar için biraz can sıkıcı bir gündü. Ama Borsa İstanbul pozitif olduğu sürece arkadaşlar bu kağıtlarda yönünü yukarı dönecektir. Ama böyle tavan tavan gider diye de şeyinizi de çok fazla, beklentinizi de çok fazla yüksek tutmayın yani. %5 bile yükseliş yapsa, her gün %5, %3 katarak ekleyerek gitse bile bu bile gayet pozitif bir olay. Hani 140 liralardan buraya inmesi tabii ki 120'lerden falan fiyatlanan arkadaşlar için gayet can sıkıcı olduğunun farkındayım arkadaşlar. Ama ben küçük yatırımcı olduğum için çok fazla lotum yok. O yüzden benim karım hala çok fazla görünüyor. Neyse, dediğim gibi Kale Seramik'te benim için arkadaşlar şuradaki gap boşluğu önemliydi. İlk başta size söylemiştim, bu gap boşluğu benim canımı sıktı, keşke olmasaydı falan diye. Şimdi biz orayı doldurmuş olduk. Burada arkadaşlar yarın Borsa İstanbul yönünü yukarı devam ettirirse, aslında çok fazla böyle yönünü yukarı beklentim de yok ha. 8400 şeyinin üzerinde kalsın benim için pozitif yani. Okeyim ben. Ama dediğim gibi yani biraz da yukarı sürerse Kale Seramik de buna şey yapacaktır, yani eşlik edecektir arkadaşlar. Evet, benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Acayip yorgunum, işten geldim. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız like benim için çok önemli. Like atarsanız sevinirim kardeşim. Buraya kadar sabredip beni dinleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın arkadaşlar.